Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yetiştirilen ve birçok alanda kullanıldığı için mucize bitki olarak adlandırılan safran, çalıştayda masaya yatırılacak. Sertlik, renk ve aroma bakımından diğer ülkelere göre farklılık göstererek Türkiye'de milli bitki unvanını alan safranın anlatılacağı birinci Safran Çalıştayı yirmi ila yirmi bir Ekim'de düzenlenecek.
Şu ana kadar ülkemizde yedi farklı üniversiteden safran konusunda çalışması bulunan yirmiye yakın akademisyenin bizlere dönüş yaptığı çalıştayda Türkiye'de safran üretimi, safran ticareti ve ekoturizmi, safranda kalite, safranın fitokimyası ve geleneksel tedavide kullanımı ile gastronomik açıdan safran olmak üzere beş ayrı çalışma grubu oluşturulacaktır.
İl Tarım ve Orman Müdürü Çetin Ayvalık, safranın gündemde kalmasının önemine değindi.
Müdürlüğümüzce safran yetiştiriciliği hakkında yoğun çalışmalar yapılmıştır. Safranın bütün yetiştiricilik aşamaları eylem planı haline getirilmiş, çalışmalar iki adet kitapta toplanmıştır. Safran hasat şenlikleri ve son yıllarda düzenlenen safran festivalleri ile safran hep gündemde tutulmuştur. Son birkaç yıldır düzenlenen turizme dayalı safran hasatları ile gelinen nokta umut vericidir.